Herkese yepyeni bir P U B G Mobile'dan selamlar canlarım. Bizlere bol şanslar. Sizlere keyifli seyirler diliyorum. Oğlum ne lan bu? Kanalımıza abone olabilir. Hediye olarak ise bir beğeni bırakabilirsiniz. Yanımızda adamlar var.
Abi bir takım var.
Gelen var. Abi şuradan sorumsuz sorumsuz bir oynayalım.
Watch out.
Ya biz bu adamın adamını Ali abi bana geleceğim mi abi?
Biraz sessiz. Biraz sessiz. Mıstık kaldır hemen. Özgür abi kaldır.
Özgür abi. Ya adamın adamını adam beni bitirmeye oynuyor ya. Aha bir kişi daha var.
Burada mı var bir kişi daha?
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Abi bir beş elli altı yedi altmış iki bırakaydın Özgür abi.
Geldi geldi, sessiz ol. Keskin nişancı. Artık yok.
I've located the next play zone.
I've located the next play zone.
Al sana beş elli altı, altmış iki, yetmiş iki, seksen iki. Oğlum. Çok vurdum ya şurada bir yerde.
Marked a location.
Marked a location.
Hemen oynamam lazım. Kaskı maskı yok.
I got supplies.
I got supplies.
Yapma ya onu.
Abi yok mu sizde hiç?
Marked a location. Marked a location.
Kit bende bir tane var.
Ali abi o taşta mı abi o?
Evet. Bombam varsa bir bomba salla oraya. yedi altmış iki olansam, yedi altmış ikisi olan var mı? Helal.
Bomba gitmedi oraya kadar.
Marked a location.
Bir kişi de şurada çatıda.
Marked a location.
Ya öldürme de adamları kaldıracağım diye uğraşmasın. Özgür abi bana gelsene. Açıkta öteki. Ne yapıyorum o yürüyor mu lan? Şu mermiyi değerlendirmem lazım değil mi? Mermi yok. Aa ben oynuyorum buraya ya. Oynamayalım mı?
O taşta var mı büyük taşta?
Birini bayılttım ben. Şimdi oynayabiliriz.
Hmm. Hmm.
Ötekisi nerede?
Müzik de öyle döner ya.
Bir tane ta arkada var ha. Bir görüş alabilirsem.
Ya Ö- Özgür abi şu... Abi şu mikrofon gözünüzü seveyim ya.
Abi önümde iki kişi gerçek.
Marked a location.
Şu taşta.
Diğeri mi? Baygın mı orada?
Help!
Burada burada tepede.
Marked a location.
Mustafa bana gel.
Marked a location.
Cover'dayım.
Barış abi nerede bayılttı bu?
Beni bu üç kişi darladı. Bir burada var, bir yukarıda, bir de tepede.
Marked a location.
Aa ben Özgür abiyle şeyin sesi kapalı bende ha. Sadece senin sesin açık. Kit varsa bir kit bırakıver bana be.
Nereye gidiyor?
Aa.
Abi şurada benim bir tane leşim vardı. Aha adam önümde.
Nerede? H P'm yok benim.
Marked a location.
Ben vurdum geri çıktım. H P'm yok. Çok güzel.
Barış abi kit yok mu senin?
Var var, buldum adamlardan.
Özgür abi can basmam lazım. Sen Murago.
Bunlarda da holo var ya. Lazer yok mu hiç?
Abi dört numarayı kaldırmayı oynasak ya biz ya. Vallahi adamı unuttuk.
Abi nasıl kafam ağrıyor anlatamam ya. O drop'a bakalım, bir iyi bir şeyler varsa drop alırız.
Abi çökmüşler veya çökmemişler. Yapacak hiçbir şeyimiz yok. Nerede adam?
Smoke kim attı?
I'm recalling a teammate.
Ne varmış Özgür abi dropta?
Oğlum çık.
Özgür abi şu alanı bir atsana abi.
Mıstık altı x var burada.
Help!
Abi baygın o. Özgür abi üstün baygın abi. Abi smoke attı geliyor sana doğru. Özgür abi oyna ona. Smoke'un içine doğru. Bir kişi daha baygın orada.
Mustafa kitim var mı?
Dört numara destek versene o tarafa. İki baygınları var onların.
Şey, Özgür abi kaldır direkt istersen.
Watch out!
Başta.
Help!
Çok iyisin.
Seni tutacağım Mustafa, bekle.
O da mikrofonu açmıyor baksana.
Kim? O be ananı avradı. Sesim geliyor mu?
Şu an geliyor abi.
Oğlum benim mikrofon kapalıymış lan.
<laughs> Abi konuşuyorum deme bana.
Aa, oğlum ben iki saattir deli gibi konuşuyorum ha.
Kesin bana sövüyordur. Doğru uğraştı ama.
Yok, hayır hayır. Sövme falan değil de. Mıstık ben sana sesleniyorum. Bir kişi geliyor diyorum işte Özgür abi diyorum. Abi adam şurada diyorum. Ulan Özgür abiyle dört numaranın şeyini kapattım ben. Onu duymuyorum. Yalan yok da. Çünkü Özgür abiden çok cızırtı geliyor. Ses kasamıyorum yani. Ama benim mikrofon da kapalıymış ya. Abi şaka gibi ya.
Ha, abi bana gelmiyor da ona geliyordur.
Yok bana aşırı cızırtı var bende. Özgür abi hiçbir sesini duyamıyorum ben adam akıllı. Ben bu arada hiç dikkat etmedim biliyor musun? Mikrofonu açık mı kapalı mı hiç bakmadım da. Ben de sana sesleniyorum ya Mustafa diyorum. Ulan bu çocuk diyorum beni niye duymuyor? Oğlum bu arada döndük dolaştık ilk atladığımız yere geldik lan.
Ee,
Harika bir maç. Şaşırtıcı bir maç. Yine de güzeldi ya.
Victory belongs to us.
Hemen şöyle bir analizlerimizi gerçekleştirelim. Nice.